Ladies and gentlemen, bugün sizlerle birlikte Abuzittin Kıllı Bacak vs onun adı Abdürezzak Bülbül karşımızda. Abdürezzak Bülbül karşımızda. Biz Abdürezzak çıkıyor şu an. Abuzittin orada şeyler yapsın. Arkadaşlar beni çekin. Şimdi Abdürezzak'ı yeneceğim. Ve elim bu cebime sokacağım. Abdürezzak'ı yeneceğim.
O zaten öyle besleniyordu. Adamlar bir şey kıfaret demiyordu, bir şey yemiyordu.
Çık çık. Ve Abuzittin'imiz de hazırlandı. Geliyor. Ding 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 ding. Abuzittin'imiz de geliyor. 1, 2, 3, 4, 5. Poof. Ah. Seni yeneceğim oğlum. Bunu istiyordun. Ya hak. Ya hak. Pot. Uçayım da kaçayım da. Bırak lan ayağımı. Aa, ayağımı bırak. Bırak. Pot. Uy, pot. Git lan buradan. Fıy. Hıpa. Ha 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 ha. Beni yenen asla olmadı. Asla. Ha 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 ha. Gözümle bile döveyim.
Abdürezzak. Yani Abuzittin onu hala dövmeye çalışıyor. Abuzittin ölümsüzdü. Abuzittin'in yıllarca bilmediğiniz bir gücü vardı. Ölümsüzlük. Abuzittin aslında ölmemişti. Abuzittin gizli eliyle onu boğup öldürmüştü Abdürezzak'ı. Kafasını koparmıştı. Abdürezzak ölmüştü. Kazanan Abuzittin Kıllı Bacak. Yeni suya geç.